Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saplama ligine devam ediyoruz arkadaşlar.
Girme.
Coming up in a four four two formation.
Evet, benim efsanevi ski kombinim.
The away team have gone with this formation.
Kalecimiz bomba.
Başlıyoruz arkadaşlar.
It's time for this fixture to get underway.
Saplama ligi devam ediyor. Evet, böyle saplama ligi al, ver.
An expert tackle.
Ver oğlum, nereye atıyorsun mal?
Confident pass.
Abim geliyor. Hadi abim bu.
He's got the goal in his sights.
Girecek sana.
Oh, how unlucky.
Hayır. Aa, çok iyi.
That's into the side netting. Goal kick.
Daa!
Hayır, evet. Hayır değilsin.
Abi şunu bir izleyelim.
No goal. Let's see how close it
<laughs> Aa, yanlışlıkla atladım
Neyse
was.
valla.
hadi siktir et boşver.
<laughs>
<laughs>
And he's given possession away in a dangerous place.
Oğlum ben almıştım onu ya.
The keeper hits the goal kick long.
Hemen ileri doğru atalım. Adamın da aşağısın diyeceğim.
They've made the breakthrough.
Ya ne yapıyorsun mal?
Here's a fantastic chance to score.
Aha Larsen. Larsen biliyorum.
Wins the ball.
Larson bok gibi oğlum. Senin ilk, senin ilerin seksen iki gen yetmişine bir kusur gen. Benimki bok gibi.
Finds his teammate.
yetmiş dört ne seksen iki mi ne? Zaten başka da yok adam akıllı oyuncu.
E senin ilerinden zaten çok
Hayır.
Here's Isak.
iyi şey yapıyor.
Great dribbling.
Abi şu oyuncular koşmuyor bak.
And he...
Başına duran kız, tek başına oturan kız, bir bana bakar mısınız?
Evet, uzaktan güzel bir gol attım.
Di Maria
Kaleci avantajını uzaktan kullandım.
Lan.
Ben uzaktan kaleci avantajını kullansam bile atamam, oyuncum yok.
dribbles with the ball.
Ben de çok kötü on bir var. Yine Berat bayağı dizmiş önceden oynadığı için.
Murray. Poor effort goes wide.
Bizim kaleciye bak. Güvercin gibi uçuyor, hiçbir şey yapmıyor.
<laughs> Güvercin gibi uçuyor.
Onu bile yedi zannettim yemin ediyorum var ya ben.
Ekranda yağmur yağıp
Bu kaleciden,
Booted forward by the keeper.
duruyor ya.
bu kaleciden çok feci korkuyorum ben. Ben bu kaleciden farklı ileri oynuyorum.
İleride kadrolarımız güzel olsun.
That's good link-up play.
Daha iyi bir oyunlarımız oynayabilirsek ileride saplama ligi daha iyi bir şey olur.
He comes forward with the ball. Oh, that's great determination.
Şuna bak abi, Di Maria vurana kadar adamlar aldı.
Damar ya.
Damarya mı?
He, önceki videoda damar yaptık ya. Koş
And he's clear of the
Ha.
koş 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 koş.
defence, but can he finish it?
Başına duran kız, tek başına oturan kız, bir bana bakar mısınız?
Yemin ediyorum var ya, kaleciyi gideceğim önce forvete alacağım. Bak
They're moving the ball forward.
Belki forvette daha çok işe yarar abi. Damar ya işe yaramıyor da.
Ah, quality defending there.
Ha, daha geçmiyorum ha, haberin olsun.
A strong tackle.
Değil mi? Şey çok
seksen iki genlik adam.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Vur.
The keeper wasn't concentrating.
Aa yeter be.
He's lost the ball.
Onu bile kurtarıyor ya.
Adamsın.
Adamın kaleciyle benim kalecim ne fark var? Arada bir gen var abi.
Here's Isak.
Sanki tutup da doksan genlik bir oyuncu kaleci yok ki bunda.
Hı.
Kaleci zahmet olacaktı, çıkmasın. Vallahi ayıp oldu.
Oha.
Keep it down.
Uzaya.
Vallahi kaleci yalandan böyle böyle hareketler yapmıyorsa benden iyi.
That shot was too powerful and it went way over the keeper's head.
Yemin ediyorum bak öyle yalandan yapmıyorsa benden iyi.
Bu arada like atıp
Abi tutacağım var.
There's a two nil deficit at
like atıp abone olmayı
Neyse kaleci.
half-time, but that can all change in the
unutmayın arkadaşlar. Evet, ilk
Bak şimdi ne yapacağım biliyor
second half.
yarı bitti.
musun Berat?
Ben de biraz kadroyla uğraşacağım.
Nerede benim? Ana elli üçlük Kambila diyeyim bir kaleci var, onu alıyorum Berat.
Benimki elli altılıkmış. Seninki kaçlık?
elli beş. Gittim elli üç genlik kaleci aldım.
Well, I want to hang on to this lead and possibly
Ben yine öğreniyorum herhalde.
elli üç genlik kaleci aldım bak Berat.
try and add to it. Should be a really interesting second half.
Bak gol daha iyi oynar.
Here's Isak.
Yersem elli üç genden yiyeyim de en azından zorba kalmasın. Faul vermesi lazım ama vermedim.
He's on the move.
Vallahi
Bak oraya vermedim ben pası ya.
Is this the moment?
al işte gol atacaksın.
Brilliant goal.
Bak.
Ya Rabbi şükür ilk defa gol attım.
They're right back in it. Oh, he'll be pleased with that effort.
<laughs>
It'll do his confidence the world of good.
Lars Andron Larsen.
Atlama sen de vallahi.
Niye vermesin
Here's Isak.
Hadi güzel bir taktiğim var benim. Böyle taktiği sikeyim.
Oh, that's a poor pass.
Larsen. İyi güzel hoş da. Kızın ismi Abdüllatif diye aklıma geldi.
Tackles are flying in at the moment.
İyi güzel hoş da deyince. <laughs>
That's nicely played.
Vallahi Di Maria iyi bir pas attı ilk defa. <laughs>
They're already losing. They don't want to go further behind, so they best get this away soon.
Golü ne Larsen'den atıyorsun düşün. Al gol gol. Gol gol.
Taca gitti top.
Oh.
Aa değiştiremedim şeyi oyuncuyu.
İyi. İyi hoş da.
The defender could be in trouble here.
Abdüllatif Mahmut.
What a chance! Keeper stayed strong.
Angel Di Maria.
Yes. Thomas taşyalarını kızartıp yerim.
Aa korner kullanacağım bir tane almış oldu.
Aim towards a penalty spot.
Bu arada ben üç puandayım arkadaşlar.
Goal! The corner taker knew exactly who to target.
Oo, gol iki iki.
Geri dönüş.
Great technique there. Kept his eye on the ball and
Başlık geldi başlık.
Power.
Ya oğlum olmaz ya.
placed his header well to put it past the goalkeeper.
Oğlum ben hiç unutmuyorum. Bu oyuncuyu satın aldım. seksen beş altın verdim buna.
Çok iyiymiş diye.
Abi hiç yoktu abi üstüne. Daha yükselirse daha yükselir zaten.
Ya taktik yapım dedim. Golüme taktiğimi yaptım ne ördüm.
Murray.
İyi hoş da.
Kızın
Abdüllatif Mam. <laughs> Koş. Amını soktu.
Bu arada maçtan alakasız konuşma cümleleri yapıyorum şu anda.
This really takes the pressure off the defence.
Konuşma cümleleri.
Amını Amını sırtan.
<laughs>
Koş.
Başında duran kız,
Gol. Gol.
tek başına oturan kız,
Şaka yaptı. Atlanmıyor. Ha.
bir bana bakar mısın?
Benimkiler de defanstan gol yapmaya geliyor.
The goal now will change the game. There's still time to salvage it.
<laughs> Nasıl bir ayarlama yaptıysam.
Ben hiçbir şey ayarlamadım. Hiçbir şeye dokunmadım.
Passed around.
Benim önceki hesabımmış. Yaklaşık üç dört aydır indirmediğim için.
He's confident on the ball.
Sen de yine biraz gelişme olmuş. Ben de Türk yok.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Hadi bu da gol olsun. Kaleci o.
Kaleci elli üç.
Kaleci ne yapıyor?
Denied by the keeper.
<laughs>
He came out on top there.
elli üç oğlum bu adam. Tamam çok abartmaya gerek yok, şimdi gol yiyeceğim. <laughs>
İyi hoş da.
Başında duran kız,
Abdullah. dört iki oluyor.
tek başına oturan kız,
dört iki oluyor.
bir Bakar mısınız?
Yeni
Onu bunu boş ver de çok güzelmiş ha bu lig.
Ah, good passing on display.
Çok keyifli geçiyor.
Bok gibi geçiyor.
He loves to run with the ball.
Neyse biraz oyuncu değiştirelim. İniyor zaten. Şimdi abim geri dönüş yapar. Şii'ye dönerek. iki sıfır yap.
Oh, nice finish.
Gol!
He's put them back into
Bak ne dedim?
Dört üç.
it. He's scored a brace.
Oğlum nasıl bir kapışma oluyor lan?
Şimdi sen beş dört yapan
So this player will come on. A new
Oğlum bir gol atmam
maç biter.
one will take to the pitch.
Bir gol atmam lazım. Yoksa
They're moving the ball about so well.
kasıyor amına koyduğum oyunu.
Amınıyım, amınıyım.
The referee calls time on this friendly.
Bitti.
Aa bitirme oğlum, oyun elime gelince niye bitiyor?
Both teams have been put through their paces and are raring to go.
<laughs>
Top benim ayağıma geldi.
He's a natural leader. His work rate's ensured he's the
dört puan oldum.
Alexander Isak
Yok.
player of the match today.
maçın oyuncusu diyor.
altı puanla.
Golleri kim atmış bakacağım. Isak, Isak, Gomez, Sturge, Larsen, Larsen, Towler. Di Maria iki tane asist yapmış.
Oha ilk defa diye. <laughs>
altı şut ben, yedi şut Dümbük Spor.
Hani şutlar nerede yazıyor? Ha.
Vuruş deyince şut değil miymiş işte, ne bileyim. Pas kırk kırk, korner bir bir, faul yok, kart yok, offside yok. <laughs> Maç derecesinde Larsen sekiz nokta dokuz almış bende.
Diğer saplamalı gelen maçlarını abimin kanalında da görebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.